Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan Çoban. Evet arkadaşlar, bugünkü konseptimiz Lille eğer Süper Lig'de olsaydı ne olurdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Lille'i Süper Lig'e koydum. Denizlispor'un yerine koydum. Neden Denizlispor? Çünkü ligde sonuncuydu. O yüzden Lille'in Denizlispor'un yerine koydum. Avrupa Ligi'nde de varız. Şöyle gördüğünüz gibi böyle bir grubumuz var. Gayet kolay bir grup. Bu gruptan lider çıkacağımızı düşünüyorum. Sivasspor da burada arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Lille'in son iki maçı kaldı. Eğer o iki maçta da iyi bir sonuç alırsa şampiyon olacak. Burak Yılmaz'ın bu şampiyonluktaki payı çok önemli. Çok büyük. Gerçekten son hele ki son 3 haftadır, 4 haftadır yaptığı, hani attığı goller, gösterdiği performans Lille'i zirvede tutuyor. Yani şu an Fransa'nın kralı oldu resmen Burak Yılmaz. Burak Yılmaz önderliğinde Lille kadromuz. Hemen arkasında Yusuf Yazıcı var. Sağ bekte Zeki Çelik var. Ve yedeklerde Mustafa Kapı var. Tam 4 tane Türk futbolcumuz var arkadaşlar. Öyleyse Ocak 1'e geçelim. Evet arkadaşlar, Ocak 1'e geldik. Hemen şöyle takvimden çıkalım ve ligdeki durumumuza bir bakalım. Ligde kaçıncı sıradayız? Ne yapmışız ligde? Ligde birinciyiz. Başakşehir'le aynı puandayız ama. Galatasaray hemen 1 puan arkamızda. Beşiktaş 5 puan arkamızda. Ligde en çok gol atan takım değiliz. Başakşehir 48 gol atmış. Ama ligde en az gol yiyen takımız. 13 gol yemişiz. Şöyle Türk Kupası'na bakalım. Türk Kupası'nda Erzurumspor ile eşleşmişiz. Şöyle ilk turda ise Beşiktaş'ı geçmişiz. Deplasman golleriyle geçmişiz Beşiktaş'ı. Şöyle Süper Kupayı kim kazanmış? Sevilla kazanmış. Şampiyonlar Ligi'nde yokuz zaten. Avrupa Ligi'ne bakalım. Ve Avrupa Ligi'nin gruplardan çıkmışız ama maalesef ki Leicester City ile eşleşmişiz. Gruplardan lider çıkmışız. 6'da 6 yapmışız. 13 gol atıp 5 gol yemişiz. Sivas da yapmış. Sivas da ikinci çıkmış. Biraz kötü bir eşleşme olmuş. Leicester City gelmiş. O zaman Leicester City'nin ilk maçına şöyle ben geçelim. Arkadaşlar Leicester maçına geldik. Şöyle ilk ayağımıza girelim. İlk maçımıza girelim. Kadromuz gördüğünüz gibi böyle. Burak Yılmaz 75'e düşmüş. Geri kalan takımda herkes gayet iyi. Magnan 85 olmuş. Şöyle hemen ilk maçımızı şöyle bir geçiyoruz ve Leicester City karşısında 2-0 maalesef kaybediyoruz. Gerçekten çok şanssız bir kura geldi. Yine bir şansımız çok fazla yok ama ikinci maça geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geldik. İlk maçı 2-0 kaybetmiştik deplasmanda. Bakalım şimdi ne yapacağız. Geçiyorum ve 1-0 burada da kaybediyoruz maalesef. Dışarıdaki 0, evimizde 1-0 kaybediyoruz. Yapacak başka bir şey yok. Sene sonuna geçelim.
Evet arkadaşlar, sene sonuna geçtik. Hemen şöyle takvimimizden çıkalım ve ligde lideriz. Lille eğer Süper Lig'de olsaymış şampiyon olurmuş. Şu gördüğünüz gibi şampiyonluğumuza ulaşmışız. Galatasaray ikinci sırada. Ligde en çok gol atan takımız, en az gol yiyen takımız. Şöyle Türk Kupası'na bakalım. Bunu Galatasaray kazanmış. Biz ne zaman elenmişiz? Galatasaray 3-1 toplamda kaybetmişiz. Galatasaray bunu kazanmış. Şampiyonlar Ligi'nde kim kazanmış? Barcelona kazanmış. Penaltılarla kazanmış. Avrupa Ligi'nde Leipzig. Evet, Avrupa Ligi'nde Leipzig, Şampiyonlar Ligi'nde Barcelona kazanmış. Şöyle bakayım, Leicester bizden sonra ne yapmış? Hemen bakmak istiyorum. Biz zaten burada elendik. Leicester'da burada Real Sociedad elenmiş. Ve ondan sonra Real Sociedad burada geçmiş. Ve burada Arsenal elenmiş. Şampiyon da Leipzig olmuş. Ligde şampiyonuz. Hemen şöyle kadromuza bakalım. Burak Yılmaz 73'e kadar düşmüş. Yusuf Yazıcı 79'da kalmış. 78'de başladı herhalde. Zeki Çelik 81 olmuş. Mustafa Kapı 61 olmuş. Şöyle kadromuz bu durumda. Şöyle hemen bakalım. Bir gol krallığına bakalım. Onu unuttum arkadaşlar. Şöyle gol kralı Aboubakar olmuş. Lille'den kim var? Yusuf Yazıcı. 40 maçta 18 gol atmış. Burak Yılmaz nerede? Burak fazla etkili olamamış. Yaşından dolayı arkadaşlar bu gayet doğal. Yani yaşından dolayı overall'ı düştüğü için ligde de çok etkili olamadı Burak Yılmaz. Asist kralı N'Koudou olmuş. Yusuf Yazıcı yine burada takımın lideri. Gol yeme maçta Maynan. İkinci sırada Günok, Muslera, Altay Bayındır, Destanoğlu diye gidiyor. Hemen şöyle toplam bir katkıya bakalım. Kim ne yapmış? İstatistikler ve şöyle en çok maçı çıkan Maynan. Gol ise Yusuf Yazıcı lider. 27 gol atıp 9 tane de asist de var. Jonathan Bamba, Ikone. Burak Yılmaz sakatlandı mı acaba ya Burak Yılmaz? 15 maça çıkmış. Burak sakatlanmış herhalde arkadaşlar. 15 maçta da sadece bir gol atabilmiş. Büyük ihtimalle sakatlandı Burak. Çünkü zaten ondan daha yukarı forvet yoktu. Sakatlandığı için de bu kadar belki orada düşmüş olabilir. Maalesef 73'te. Hemen şöyle bir değerlere bakalım kim ne kadar olmuş. Aynen. Şöyle Zeki Çelik 31 milyon. Yusuf Yazıcı 24 milyon. Evet arkadaşlar baktık. Lille Süper Lig'e koyduk. Şampiyon oldu. Avrupa Ligi'nde şampiyon olamadık. Yusuf Yazıcı takımı taşımış diyebilirim. Gerçekten çok iyi oynamış Yusuf Yazıcı. Evet arkadaşlar bu kadar da. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.